Mutfağıma hoş geldiniz. Yoğurtlu sultan kebabı yapacağız. 3 tane yufkaya ihtiyacımız var. İçi için yarım kilo kadar tavuk göğsü, baharat, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı tuz ve bunların hepsi silme. Bir tatlı kaşığı da toz kırmızı biber kullanacağız. Kuru soğan, bir tane orta boy yeterli. Bir tane kırmızı biber, varsa bir tane büyük boy yeşil biber, yoksa böyle birkaç tane küçük boy biber. Biraz da taze kekik. Üzeri için ne kullanacağız? Yoğurt, tereyağı, biraz pul biber ve birkaç diş sarımsak. Yoğurdu eğer varsa elinizde süzme yoğurt ve normal yoğurdu karıştırın. Öncelikle soğan ve biberlerimizi küçük küçük doğrayacağız. Ocağa alıp tavaya biraz zeytinyağı döküp bir güzel kavuracağız. Soğanları tavaya aldım. Ocağın altını açtım. Şöyle birkaç kaşık zeytinyağı ekliyorum. 4 yemek kaşığı kadar koyabilirsiniz. 3 veya 4. Bunları bir güzel kavuracağız. Soğanın çok hafif rengi dönünce biberleri ekliyoruz. Bu arada bir yandan tavuklarımı da küçük küçük doğruyorum. Şöyle tahtama aldım. Bunları da küçük küpler halinde tantuni yapar gibi düşünebilirsiniz. Minik zar gibi. Bunları da bir güzel doğruyorum. Sayınıza göre miktarları çarpı 2 bölü 2 gibi arttırıp azaltabilirsiniz. Bakın soğanlar kavruldu. Hazır rengi dönüyorken hemen biberleri yanına ekleyelim. Bunları da bir güzel kavuralım. Biberleri çok öldürmeden bu kadar kavurmamız yeterli. Doğradığımız tavukları da üzerine ekliyorum. Bunu da bir güzel kavuruyoruz. Pişerken baharatlarını da ekliyorum. Bir güzel karıştırıyorum. Kurumasınlar diye altını şimdi kısacağım. Pişmeye devam edecek. Bu arada diğer bir tarafta ne yapıyorum? Yufkalarımı keseceğim. Şöyle 3 tane yufkam vardı. Alalım. Şöyle iki eşit parçaya katlıyorum. Sonrasında bunu da tekrar katlıyorum.
Ve bir kere daha katlıyorum. Sigara böreği yaparmış gibi. Yufkalarımız biraz kurudu. Şöyle ayırıyorum. Bunları da alalım. Diğer ikisini de aynı şekilde kesiyorum. Evet, yeterince pişiyor. Şimdi altını artık açabilirim. Neyi eklemedik? Kekiği. Artık onu da ekleyebiliriz. Bir çay kaşığı kadar atsanız yeterli. Kuru da kullanabilirsiniz. Ben yaş kekik elimde o vardı ve hani daha çok hoşuma gidiyor. Onun kokusu daha keskin oluyor. O yüzden yaş kullandım. Şimdi bu arada ne yaptık? Bu şimdi suyunu biraz çekiyor olacak. Biz kestiğimiz yufkaları getirdik. Yanımıza aldık. Şimdi ne yapıyoruz? Yufkalarımızı üçgen şeklinde kesmiştik. Bunun içine hazırladığımız bu içten şöyle alttan kalın tarafından bir güzel seriyoruz. Sigara böreği sarar gibi. Hatta bunu artık bence kapatalım. Çünkü yeterli. Şöyle sigara böreği sarar gibi bunu katlıyoruz. Tabii içi biraz az oldu sanki. Şuraya da koyalım. Bunu bir güzel şöyle sıkıca sarıyoruz. Evet. Tepsimize yağlı kağıt sermiştik. Şöyle ucunu suya batırıyorum ki açılmasın. Yağlı kağıt serdiğim tepsiye alıyorum. Evet, hepsini sarıp tepsimize dizdik. Şimdi bunu 200 derece fırına atıyoruz. Üstü kızarana kadar pişiriyoruz. Evet, kızardı ve fırından çıkardık. Şimdi ne yapacağız? Bunu bir kenara alıyorum. Ve daha önce de bahsettiğimiz tavuk suyumuzu da yanına alıyorum. Elimizi yakmayacak kadar ılıttıktan sonra alıyoruz. Tavuk suyuna buluyoruz ve çıkarıyoruz. Hepsini tek tek buraya batıracağız. Tavuk suyu sıcak da olabilir veya elinizi yakmasın diye ılık da olabilir. Evet, hepsini batırmaya devam ediyoruz. İçinde çok uzun tutmayın ama her tarafını ıslatın yufkanın. Bu arada baştan söylediğimiz bir tereyağımız vardı. Onu da eriteceğiniz bir kaba alın lütfen.
Şimdi bunları bir güzel dilimleyeceğiz. Yine güzelce hepsini dilimliyoruz. Yeterince suya batırmazsanız kuru kalır, dilimleyemezsiniz. Çok fazla batırırsanız da çok ıslanır. O yüzden bekleteceğiniz süreyi iyi ayarlayın. Evet, gördüğünüz gibi tabaklara dizdik. Şimdi ne yapıyoruz? Tereyağımızın altını açıyoruz. Bunu bir güzel eritiyoruz. Üzerine biraz da pul biber yapacağız. Bu arada yağımız eriye dursun. Biz yemeğimizin üzerine şöyle sarımsak da rendeledim ben buna. Yoğurdumuzu güzelce gezdiriyoruz. Biraz daha sulu yapabilirsiniz isterseniz. Ama bu kıvamı ben seviyorum bu yemekle. Çok sulu olmayınca daha çok güzel oluyor. Yani daha güzel oluyor. <laughs> Daha çok güzel oluyor demeyelim. Yağım eriyor bir yandan. Bu yemeği kime yapıyorsam çok beğeniyor. Umarım sizler de çok beğenirsiniz. Yağım eridi. Şimdi içine pul biberimi atıyorum. Onu bir güzel yakacağım. Yani kavuracağım. Biraz gürültü yaptım ama kusura bakmayın. Bu kadar yeter. Yağımın altını kapatıyorum. Bakın gördünüz mü? Güzelce kaynattık bunu. Yemeğimin üzerine güzel gezdiriyorum. Evet. Oldukça güzel. Görüntüsü de çok güzel. Tadı da çok güzel. Yemeği hepinizin çok beğeneceğini umuyorum. Lütfen yorum ve beğenilerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız ayrıca sevinirim. Evet, yemeğimiz çok güzel oldu. Şimdiden yapacak ve deneyecek herkese afiyet olsun diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.